Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, Selimiye Mahallesi'nde Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Başkan Tören'in Selimiye Mahallesi ziyareti renkli görüntülere sahne oldu.
Hadi 5 çekelim. Hadi gelin bakalım.
Aa, bacağım hissetmiyorum, cidden hissetmiyorum.
Hadi. Hadi.
Değil.
Başlıyoruz. hadi.
Bacağım çok ağrıyor.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben yoruldum. Keşke Bacağım sakat. Ama benim bacağım sakat. Sakat olmasın.
Size alın bakalım.
Ben kriket videoya baskın. Bizim videoya baskın.
Bu ne yakışıklı böyle ya.
Bir tane sorun.
Değil mi?
Tek bir köşede biraz daha aşağısı.
Evet. Aslında burası bizim, Evet, bize ait burası.
Yarısı boş. Yarısı boş.
Vatandaş terkini yapmamış.
Terkini yapmamış.
Harita olarak yaptı zaten yeşil alan olarak geçecek.
Bir tane şey yapsak kurtarsak şu yola
Biz de kendimiz yeşil alan olduğu için altını
Bunu hızlandıralım. Allah size sağlık versin.
Çok sağ olun.
Sen öyle gideceğin zaman beni ara, ben gönderirim araba sana.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor antrenmanın? Nasıl göreyim sıkıntıları, dertlerini dinleyeyim. Var mı sözün? Yok. Allah'a emanet. Görüşürüz. Teyze ellerinden öpüyorum. Abla hayırlı günler. Hayırlı günler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
15 gün içerisinde burayı bitireceğim. Tamam mı? Allah razı olsun.
Rahatsızım.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Evet.
Burada kiminle kalıyorsun?
Hastayım. Kendim kalıyor.
Öyle mi? Var mı bir ihtiyacın anne?
Yok, şu anda yok.
Kentler konusunda da Erdeş Bey'le de harekete geçirin. Ahmet Başkan'a bir şey yapın. Şu manzara bir başka diyor. Yapalım. Eğer malzeme, zemin, merdivende bir problem yoksa hızlıca burayı bitirelim. Şuraya baksana. Burada bitiyor yol. Nasılsınız, iyi misiniz? Rahatsız ettik, kusura bakmayın. Böyle pencerede görünce ablamıza bir merhaba demek istedim.
Merhabalar.
Aşkın Tören ben. Muhtarımızla mahalleyi geziyoruz. İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. İyiyim.
Hazır böyle ayağınıza gelmişken var mı söyleyeceğiniz?
Teşekkür ederim.
Peki, ailenize saygılar, selamlar.